Allahu Teala Zülcelal Hazretleri biz insanlara çeşit çeşit nimetler vermiştir. Hatta ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha, siz benim nimetlerimi saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor. Bu kadar adeta sınırsız diyebileceğimiz Rabbimizin lütfu, nimetleri vardır. Rabbimiz bütün bu nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Tabii bu nimetler içerisinde en kıymetlisi, en faziletlisi, en büyüğü, en üstünü de iman nimetidir. Çünkü iman olmadan cennete gidilemez. Çünkü iman olmadan Allah'ın rızasına nail olunamaz. Çünkü iman olmadan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle cennette, ahirette beraber olunamaz. Çünkü iman olmadan kişi Sırat Köprüsü'nü geçemez. Çünkü iman olmadan amel defterlerini aldığı zaman kişi elhamdülillah ne güzel ameller var, ne güzel sevaplar var diye sevinemez. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün iman, bütün nimetlerin hasreten iman nimetinin kıymetini bilen ve gereğini de yerine getiren kullarından eylesin.